Mimarlar Odası Antalya Şubesi, Gelemiş Konaklamasız Orman Parkı işletme hakkının 20 yıllığına yıllık 2,5 milyon lira tahmini bedelle 22 Ağustos'ta saat 11'de Antalya Orman Bölge Müdürlüğü'nde yapılacak ihalesinin iptalini istedi. Patara Antik Kenti'nin de bulunduğu Yalı mevkisinde yer alan 1. derecede doğal sit alanı ve özel çevre koruma bölgesi niteliğindeki Gerenlik Koyu'nu da içine alan 77.700 metrekare orman arazisi, Kaş Orman İşletme Müdürlüğü tarafından ikinci kez ihaleye açılıyor. İlk evrak eksikliği sebebiyle iptal edilen ihale kapsamında lokanta, büfe, kahvehane, ibadethane, depo, yöresel ürünler satış üniteleriyle tuvalet ve otoparktan oluşan toplam 1190 metrekarelik yapılaşma öngörülüyor. Mimarlar Odası Antalya Şubesi konuya ilişkin yaptığı açıklamada, ormanlarımız atalarımızın mirası değil, torunlarımızın emanetidir. Emanete ihanet edilemez. Konaklamalı ya da konaklamasız Orman Parkı adı altında yıllık 2,5 milyon lira gelir beklentisi uğruna yapılaşmaya açılması kabul edilemez. İhale ile konaklamasız da olsa orman parkında orman ve orman ekosistemine zarar verecek gelir getirici tesisler ve bu tesislere hizmet verecek altyapı tesisleri yapılabilecektir. Anayasanın 169. maddesi ormanların korunmasını, mülkiyet devrinin yasak olduğunu ve ormanlara zarar verecek hiçbir faaliyete izin verilemeyeceğini açıkça belirtir ifadelerini kullandı.